Ne oldu, niye öyle bakıyorsun? Bir şey söylemeyeceğim.
Nedene benziyor.
Aa, çok minnoş geliyor. Ben galiba yanlış kitaptan başladım. Pişman değilim. Hani şeriat? Selamünaleyküm, herkese merhaba. Bugün sizlere Çerezlikler 2 videosu ya da 3. video, tam emin değilim. Çerezlikler videosu çekiyoruz. Ne oldu, niye öyle bakıyorsun?
Üçüncü herhalde.
Hatırlamıyorum. Neyse boş ver.
Tamam.
Sıraya zaten oraya yazacağız. Başlıkta da yazıyordur. Ben bilmiyorum. Hemen kitapları anlatıyorum. Hızlı hızlı. İlk kitap Jack London'ın Oyun kitabı. İncecik, minnacık, bir saatlik, bilemedim 1,5 saatlik okunabilecek bir roman. Jack London, ya bu kitapla ilgili şöyle bir şey söyleyeceğim. Yine yapmış yapacağını. Martin Eden yorumumu bilmiyorsanız shortlardan bakabilirsiniz. Neden böyle bir yazar? Neden böyle yazıyor? Bilmiyorum. Gerçekten yani daha fazla konuştukça sonunu anlayacaksınız diye ürktüğüm için. <laughs> Bunu söyleyince muhtemelen birçok kişi anladı. Bir şey söylemeyeceğim.
Martin Eden'e benziyorsa.
Yok yani bambaşka mevzular da. Yine de yani yazısı neyse, okuyun lütfen. Güzel yani, bayağı güzel bir kitap. Yani uzunca bir süre akıldan çıkmayacağı kesin. İkinci kitabım Stefan Zweig'in ya da Stefan Zweig artık ne diyorsanız O Muydu isimli kitabı. Bu Kapra Yayıncılık'tan çıkan var benim elimde. Yani bunun içerisinde birkaç tane öykü var. 4 tane yanlış hatırlamıyorsam öykü var. Kitabı adını veren ilk öykü. Öykü de şu anki durumla da aslında çok da yakından alakadar bir şey. Şu an mesela işte özellikle sokak hayvanları için konuşuyoruz. Sokak hayvanlarının çocuklara saldırması alakalı hani haberler var. İşte ne yapılacak, kararlar alınmaya çalışılıyor falan ya, onunla alakalı bir öyküydü. Ben bu öyküyü okuduktan sonra Instagram'a girdiğimde de karşıma şöyle bir haber çıktı. 7 yıldır beraber yaşadıkları köpek yeni doğan bebeklerini parçalayarak öldürmüş Amerika'da bir çiftin. Onu da gördükten sonra gerçekten çok fazla etkilendim ve şöyle bir şey düşündüm. Gerçekten özellikle hayvanlar aleminde köpekler insanlara en yakın duyguları besleyen hayvanlar bence. Çok fazla kıskançlık duyguları olabiliyor. Hepsi için söylemiyorum ama öfke patlamaları, krizleri, işte ne bileyim kıskançlık duyguları olabiliyor ve bunun öncesinin olmasına gerek yok. Çünkü mesela o çift de 7 yıldır beraber yaşıyorlarmış ve hani diyor ki daha öncesinde hiç agresiflik belirtisi olmayan bir köpekti. Gayet akıllı, uslu bir köpekti. Ama ne oluyor? Ailenin bütün sevgisi, 7 yıl boyunca ona verilen bütün sevgi yeni gelen bir bebeğe akınca haliyle kıskançlık duygusu oluşuyor. Yani hayvanlarda böyle bir şey bilmiyorum. Herkes bunu kabul eder mi, etmez mi ama böyle bir şey var. Kıskançlık denen bir duygu var hayvanlarda ve bazı hayvanlar bunu gerçekten çok yüksek yaşıyor. Nasıl ki mesela bazı videolar görüyoruz. Kedilerde, köpeklerde merhamet duygusu çok gelişmiş olan videolar görüyoruz ya, ya da başka hayvanlarda da bunu görüyoruz mesela, o bize çok minnoş geliyor. Tam tersi de mümkün maalesef. Bence okunabilirdi. 4 öykünün 4'ü de güzeldi. Kitabı ismini veren öykü ekstra güzeldi bence. Bir diğer kitabım Tolstoy'un İtiraflarım. Aslında bu kitabı çok daha önceden okumuştum. Taze okumadım. Bu ikisini taze okudum. Bunu daha öncesinde okumuştum. Aslında bu kitapla alakalı söylenecek çok fazla şey var. Çok fazla yerin altını çizdim. Çok fazla yere notlar aldım. Hem altını çizmişim, üstüne altına notlar almışım. Mesela işte kendi kendine sorduğu bir soru. Demiş ki bugün yaptıklarımın ve yarın yapacaklarımın sonu ne olacak? Hayatımın tamamının sonu ne olacak? Bu tarz soruları Risale-i Nur, bilmiyorum hiç denk geldiniz mi? Risale-i Nur'da cevaplandırıyor aslında. Yani uçak örneği veriliyor mesela. Uyumuşsun, bir uyanıyorsun, uçaktasın. Aklına ne sorular gelir? 1. Beni buraya kim getirdi? 2. Niye getirdi? 3. Bu uçak nereye gidiyor? 4. Bunların hepsi, bu soruları kime sorabilirim? İşte bunların cevapları da işte kim getirdi? Niçin getirdi? Adalet. Nereye gidiyor? Haşır. Kime sorabilirim de Risalet. Bunların hepsi orada tek tek anlatılıyor. Ama tabii ki sevgili Tolstoy Risale-i Nur'la ya da herhangi bir <laughs> bu tarz bir şeyle tanışamadığı için bu soruların cevabını da haliyle alamamış, bulamamış. Ya da mesela felsefe ve bilimden bahsediyor. İşte birbirini tamamlayamıyor olması, işte dinle çakıştığını söylüyor ya da işte bazı sorulara cevap veremediğini falan söylüyor. Hemen bir not almışım. Demişim ki felsefe ve bilim varlığın, var olmanın nedenini açıklayamaz. Ancak nasıl sorusuna bir miktar açıklama getirir. Varlığın niçini sorusuna sadece kelam ilmi yanıtlar. Dediğim gibi yani İslamiyet'le aslında bağınız olduğu zaman burada Tolstoy'a yardım etme isteği çok fazla içinizden geliyor. Çünkü sorduğu soruların her birinin bir cevabı var aslında bizde, kelam ilminde. Ama o bu cevaplara ulaşamamış maalesef. Zaten de söylediği çok acı bir şey var. Yani bence öyle. Mesela yavaş yavaş dinsizleşmeye başlıyor Tolstoy. Sebebi de hayatı boyunca yaptığı her şeyin sadece taklit olduğunu düşünüyor olması. Ve bunu yanlış hatırlamıyorsam abisi sayesinde fark ediyor. Mesela işte o akşam duaları falan hani. Bunların hiçbirinde samimi olmadığını fark ediyor. Bence okunmalı. Gerçekten çok güzel itirafları var Tolstoy'un. Ben hiç bu yönünü bilmiyordum. O kadar Tolstoy kitabı okuyoruz, eserleri okuyoruz, konuşuyoruz hakkında falan ama ben hiç gerçekten bu yönünü bilmiyordum. Eserlerinde de zaten bu itiraflarımı okuyunca anlayacaksınız. Eserlerine zaten yansıtmış bunu. O eserlerindeki işte kutsal inancın, mesela işte yalan söylemek kötüdür, hırsızlık yapmak kötüdür gibi işte dinin koyduğu bazı şeyler var ya, kutsallıklar. Onun neden yaptığını da aslında açıklamış oluyor burada. Yani bizim o karşımıza çıkan şeyleri de itiraflarını da açıklamış oluyor. Okunabilir bence, çok güzel. Zaten de çok ince bir kitap. Çok da akıcı bir kitap.
Bir sonraki kitabım, biraz yoruldum, soluklanayım. Bir de öne öne geliyorum ya. Evet. Bir sonraki kitabım Aziz Nesin'in Salkım Salkım Asılacak Adamlar kitabı. Bu 6-7 Eylül olaylarını anlatan bir kitap. Aziz Nesin'in ağzına anı kitabı. 6-7 Eylül zamanında işte başına gelen şeyleri, neler oldu, neler bitti onları anlatıyor. Genel olarak zaten Menderes hükümetini suçluyor. Belki haklılık payı vardır, belki de yoktur, bilemeyeceğim. Okuyunca siz karar verin. Belki bir başka yanına kitap daha eklemek istersiniz doğru kararı verebilmek için. Bu kitapla alakalı şöyle bir şey söyleyeceğim. Daha doğrusu Aziz Nesin'le alakalı şöyle bir şey söyleyeceğim. Ben galiba yanlış kitaptan başladım. Aslında Aziz Nesin'in hayatını, biyografisini anlatan bir seri var. Yol, Yokuş Yukarı ve Yokuş Aşağı olması lazım. Bir üçleme var. Onunla başlamak daha iyi olur diye duydum. Öyle söylüyorlar. Galiba yanlış kitaptan başladım. Ama pişman mıyım? Pişman değilim. Sadece şöyle bir şey. Bu kitabı okurken de sık sık zaten sürekli kapatıp kapatıp şey yaptım. Ya bu ülkede neler yaşandı? Bu ülkede neden bunlar yaşandı? Yani gerçekten de salkım salkım asılacak adamlar. Bunu biri, yani nasıl desem yetkili biri bir başkasına diyor ki işte o meydanda salkım salkım adamların asılmasını söylüyor. Üzüm salkım, nasıl sen bunu kendi vatandaşın ya ki senin yurttaşın bu yani nasıl ya? Hani gerçekten çok böyle kan donduruyor ya, bunlar yaşanmış ya, şaka maka yaşanmış gerçekten de. Onun dışında Aziz Nesin'le alakalı çok minnoş bir düşünce yapısı var. Yani sonunu okuyunca anlayacaksınız. Hatta hemen şuradan söyleyeceğim yani. Diyor ki ben Türk Yunan Dostluk Derneği'nin girişimcisi ve kurucularından biriyim diyor. Falan filan diyor. Sonra diyor ki çünkü birbirlerini seven komşu Türk ve Yunan halklarının büyük sermaye ve silah tüccarlarının çıkarları uğruna falan filan diye devam ediyor. Yunanlar Türklerden nefret eder. Bununla alakalı bir sürü sokak röportajı var.
Halkı öyle değil.
Bilmiyorum, gidip mesela ben çok izledim yani.
Hükümet öyle. Yunan hükümeti. Sen onların şeylerine denk gelmişsindir. Oradaki bürokratlara ya da ne bileyim işte dolduruşa gelişen insanlara izlemişsindir. Ama gerçekten
Sokak röportajı izledim ben.
yok. Gerçekten halkı, Yunan halkı, Türk halkıyla şeyler.
Senin sesin gelmiyor olabilir bu arada, mikrofon.
Bir miktar arkadan ama geliyor.
Anladım.
Ben de onu duydum yani çok fazla yerden duydum. Okudum da. Bir de mesela şimdi şeyler var. Gerçekten Türkleri sevmeyen bir şeyler mesela neyi verebilirim? Polonya'yı verebilirim.
Ermeni.
Polonya'ya gittiği zaman bir Türk orada dışlanıyorlarmış. Ama Yunanistan'a gittiği zaman öyle bir şeyle karşılaşmıyor. Halkının o kadar nefret beslemediğini duydum.
Yani anladım. Türk halkı olarak da yani eğer temsilci ben olacaksam, yani nefret değil tabii ki de. Ama çok fazla da sevdiğim söylemez. Çünkü her şeyimizi çalıyorlar, çalmışlar ve bizim de çaldığımızı iddia ediyor olabilirler ama şöyle de bir şey var.
Oluyor oluyor.
Arkaları bunların hani güçlü ya. Mesela yurt dışına çıkıyorsun, Türk yoğurdu, Yunan yoğurdu diye satılıyor yani. Hani gerçekten çok ayıp bir şey yani.
Evet, ben de onlara çok sinir Evleniyorum.
Çok ayıp yani, bu kadar da olmaz.
Yani Türk kahvesine bile kovacaklarmış yani.
Tamam, yıllarca aynı yerde, bak yıllarca aynı yerde yaşamışız. Hani yediğimiz içtiğimiz birmiş. Tamam ama sen benim baklavamı alamazsın. Anlatabildim mi? Yunan baklavası diyemezsin. Lokuma Yunan lokumu diyemezsin yani. Hani bunu yapamazsın. Bu hırsızlık. O yüzden de ben zannetmiyorum ki bir Türk'le bir Yunan dost olabilir. Ama Türklerle Yunanlar <laughs> yani çok zor. Gerçekten öncelikle çaldıklarını geri hani itiraf etmeleri lazım. Aslında bu bizim değildi diye. O yüzden çok minnoş bir kalbi var <laughs> diyorum Aziz Nesin'in bu konuda en azından. Bir diğer bahsedeceğim kitap Murathan Mungan'ın Çador kitabı. Bu kitapla alakalı şöyle bir şey söyleyebilirim. Kitabın nerede, hangi ülkede geçtiğine dair herhangi bir şey yazmıyor içinde. Ama Çador Afganistan, İran'da kadınların giydiği çarşafa verilen isim olduğu için İran'da geçtiği düşünülüyor. Ve o zaman İslam devrimi dönemini anlatıyor işte. İslamcıların devrimi, İslamcı askerler, devrimciler geldikten sonra İran'da neler değişti ve inanılmaz karamsar, inanılmaz korkunç şekilde bence anlatıyor. Yani okuyunca insanın içi böyle birazcık sıkılıyor. Haklılık payı var kesinlikle bu arada. Bizim ülkemizde de çarşaf bildiğim kadarıyla İran'dan geliyor zaten. Normalde bizde Osmanlı zamanında hani ilk başta yani Türkler İslamiyet'i kabul ettikten sonra bizde çarşaf giyme gibi bir adet, bir örf yok. İran'dan geliyor. Ama şöyle bir şey var. Dediğim gibi yani söylediği şeylerde haklılık payı var. Hatta haklı, pay değil haklı. Kötü, karamsar bir taraftan bakıyor. Şöyle baktığı taraf şeriatı kötüleyen bir taraf. Evet, şeriatı o insanlar şeriat adı altında o şekilde devrim yaptıkları için gerçekten olaylar kötü gitmiş. Zaten bu yüzden de gerek bizim ülkemiz olsun, gerek dünya çapında, gerçi yavaş yavaş değişmeye başladı ama dünyadaki insanların genel olarak şeriata bakış açısı bu yüzden çok negatif. Çünkü şeriat kuralları uygulanmıyor. Şöyle ki kadınlar çarşafsız, yanlarında erkek olmadan dışarıya çıkamıyorlar ve çarşafta yüz tamamen kapalı, suratlarına örtü örtüyorlar. Hani kendisi dışarıyı görebiliyor mu? Kendi alnı dahil hiçbir yere görünmüyor kadının. Eller tamamen kapalı. Oysa ki bu bir tercihtir. Böyle yapan varsa yapabilir. Ona bir şey demeye kimsenin hakkı yok. Çünkü yani insanlar her şeyi giymekte özgürse bir kadının o şekilde dışarıya çıkma istemesi de en doğal hakkıdır. Ama eğer bu zorunluluksa bu şeriat değildir. Bu şeriat kuralı da değil. Çünkü Allah Teala'nın haram kıldığı yerler belli, helal kıldığı yerler belli ve sen illa tesettürlü olacağım diye çarşaf giymek zorunda değilsin. Çarşaf haricinde de tesettürlü olabilirsin. Dediğim gibi bunu zorunluluk kılıyorlar. Mesela kadınlar işte çarşafsız hiç dışarı çıkıyor. Ama baktığın zaman mesela askerler rüşvet alıyorlar. Hatta kitapta diyor ki rüşvet için yan gelir deniyor. Ama o kadar ki kendi maaşları aslında yan gelir haline gelmiş. Yani rüşveti o kadar fazla alıyor. Hani şeriat? Anlatabildim mi? Ya da mesela bir tane meydan var. Orada kurbanlıklar nasıl kesilir normalde? İşte bir kesimhane vardır. Hayvanlar sırasıyla kesime alınması lazımdır. Şeriatın hükmü budur. Bir kesilen hayvanın diğer kesilecek olan hayvan duymamalı, görmemeli, o kan kokusunu almamalıdır. Yani bu O kurbanın hakkıdır. Onun kul hakkına girmiş olursun eğer gözünün önünde başka bir hayvanı kurban edersen. Bu şeriatta kesinlikle yoktur. Yasaktır. Allah'ın hükümleri. Şeriat dediğin Allah'ın kurallarıdır. Yasaktır. Ama mesela ne yapıyorlar? Meydanda hayvanları çatır çutur kesiyorlar, kurban ediyorlar ve bunu insanlara da, çoluğa çocuğa karşı da hani böyle bayağı böyle meydanı kan götürüyor. Bunu yapmalarının sebebi insanları kana alıştırıyorlar. Çünkü aynı meydanda insanları da asıyorlar. İnsanların da kellesini uçuruyorlar. Yani sebep ne? Sebep yok. Yani sen Allah'ın hükümleriyle hareket edeceksen kimseyi kolay kolay öldüremezsin. Yani düşünüyorum, neredeyse mümkün değil. O yüzden maalesef söylediği şeyler doğru olmakla beraber insanlar böyle yaptığı için doğru. Aslında yapılan şey yanlış. Yani yapılan şey aslına uymuyor. Ama şöyle de bir şey var. Bunun tam tersi de var. Mesela şeriat değil, demokratik, laiklik, laik ülke. Bunu neden söylüyorum? Daha bugün haberlerde gördüm. <laughs> Silivri Belediye Başkanı kadınlar plajını kapatmış. Sebebi de şu, kadınların işte ayrımcılığa uğradığını düşünüyor. Kadınlara ait bir plaj olunca onları ötekileştirdiğini, ayrıştırdığını düşünüyor. O yüzden de orayı da karışık hale, normal plaj haline getireceğini söyledi ve savunmasında da şöyle bir şey söyledi. Yanlış anlamayın, benim de annem hacı umreye gitti. Elhamdülillah biz de Müslümanız <laughs> diye bir saçma bir <laughs> gerçekten saçma açıklaması oldu. Yani bu da mesela laiklik adı altında yapılan bir saçmalık. Saçmalık diyorum çünkü şöyle, bu ülkede tesettürlü kadınlar var. Bazı şeylere dikkat etmek isteyen kadınlar var. Onlar da bu ülkenin vatandaşı. Şimdi bu kadınların yazın bir aktivitesi denize girmek. Karışık denizlere girmek istemiyorlar. Kadın erkek karışık olan yerlere girmek istemiyorlar. Herkes haşamayla denize girmek zorunda değil. Kapalılar mesela haşamayla giriyor ya, hani bunu artık çok fazla alıştık. Herkes ama haşamayla denize girmek zorunda değil. O kadınlar da haşamayla denize girmek zorunda değiller. Ve onlara ait yaz aktivitesi olan bir alan da orası. Sen orayı kapatınca bu kadınların o hakkını ellerinden almış oldun maalesef. Bir diğeri, illa tesettürlü olmak zorunda değil, tesettürsüz bir vatandaş da. Diyelim ki kadının iki tane küçük çocuğu var ve gündüz vaktinde çocuklarıyla beraber plaja gitmek istiyor. Ama karışık plaja gitmek istemiyor. Hiç kimse kusura bakmasın. Bu ülkede herkes aşırı namuslu, herkes işte aşırı dikkat eder, yanındakinin haklarına, hürriyetine dikkat eder değil maalesef. O yüzden de bir kadın olarak söylüyorum bunu. Kadınlar rahat edebilmek için, daha rahat eğlenebilmek için kadınlar plajını tercih ediyordu zaten. Yani bu yaptığıyla kadınları özgürleştirmiş olmadı. Aksine kadınların özgürlüğünü kısıtlamış oldu. Çünkü burada kadınlar plajı var. Kadınlar karışık plaja gidemezler. Sadece kadınlar plajına girmek zorundalar gibi bir zorunluluk yoktu. İsteyen oraya girebilir. İsteyen, işte demokrasi buydu aslında. Tercih halka, insanlara bırakılıyordu. Ama sevgili başkan Silivri Belediye Başkanı olayı çok yanlış anlamış. Aslında yanlış anladıklarından da değil de. Neyse, böyle bir şey yapmıştı. Bu da mesela tam tersi. Ya da işte başka da örnek verebiliriz bunun için. Bir sürü örnek verebiliriz. Bu ülkede yaşanan bir sürü örnek verebiliriz. Mesela devlet dairelerine sırf başı kapalı diye insanların sokulmaması. O da bu ülkenin vatandaşı, bu bir. Öncelikle bunu kabulleneceksin. İkincisi senin annen, annen değilse babaannen, babaannen değilse anneannen, değilse onun annesi. Büyük annen zaten o kadın gibi görünüyordu. Şimdi hani şey de var, onlar cahillerdi falan. Yani cehaleti de sen öğretme bir zahmet artık bu devirde. Çünkü yani artık okumayan kimse kalmadı. Gibi gibi neyse işte bu ülkede bunlar da yaşandı. Bir sürü şey yani. Tamam hani Mısır demişim. İran'da geçen bu olay çok absürt ve olmaması gereken bir şey de. Demokrasi, laiklik altında yaşatılan şeyler çok mu şey? Yani şuraya getirmeye çalışıyorum. İnsanlar ne yaparlarsa yapsınlar ipin ucunu kaçırdıkları anda her şey artık rezalet hale geliyor. Bunu demek istiyorum. Anlatabildim mi? Bugün mesela geçen gün gördüm. Bugün hala iki tane çarşaflı kadın var. Çarşaf giymek zorunluluk değildir. Bu bir tercih meselesidir. Bunun altını çiziyorum. Ve bunu tercih eden kim olursa olsun herkes buna saygı göstermek zorundadır. Bu ülke sınırları içinde ya da dışında. Yani nerede olduğunun hiçbir önemi yok. Herkes buna saygı göstermek zorunda. Tamam mı? Geçen gün gördüm, iki tane çarşaflı kadın var. Bir tane açık kadın var. Açık kadınlardan bir tanesi çarşaflı kadının bir tanesinin diğerine bir tanesine saldırıyor. Kavga var. Öncesi yok videonun. Nasıl başladığına dair hiçbir fikrim yok. O yüzden haklı haksız taraf belirtemem. Ama şurada çok büyük bir haksızlık var. Açık olan kadın kapalı kadına diyor ki sizi görünce midem bulanıyor ve kadının çarşafını başından çekmeye çalışıyor. Ve bu kadın, ben eminim sokakta ben cumhuriyetçiyim, ben layığım, ne bileyim ben demokratik bir ülkede yaşıyorum diye dolaşan, kimse kusura bakmasın, örümcek kafalı hatta kafasız insan statüsüne giriyor bence. Biraz sert olacak ama gerçekten öyle. Yani sen bu ülkenin vatandaşına, birincisi eminim Türklük mevzusu da yapıyordur. İşte ben milliyetçiyim bilmem ne falan filan. Birincisi o kafasından eşarbını almaya çalıştığın kadın da Türk. Yani seninle aynı soydan geliyor. İkincisi bu ülkenin sen ne kadar vatandaşıysan o da o kadar vatandaşı. Sen o tişörtü üstüne giyiyorsun, o sütyenin içine giymiyorsun ve o kadın sana bununla ilgili hiçbir şey söylemiyorsa sen de onun kafasındakine saldırıp sizi görünce midem bulanıyor diyemezsin. Diyorsan bunun bir bedeli olmalı bence. Çünkü adalet budur, hürriyet budur ve eşitlik de budur. Gibi gibi neyse bu konular hakkında daha çok konuşulacak şey var da şimdilik burada bırakalım. Dediğim gibi Murathan Mungan'dan ilk defa bir kitap okumuştum. Kitabın adı Çador'du. Geçtim. Bir diğer okuduğum kitap Direniş Pusulası Kudüs. Bu kitapla alakalı şunu söylemek istiyorum öncelikle. Hani hep şey var ya, güçlü kadın, güçlü kadın.
Güçlü kadın algısı da kişiden kişiye, hatta muhitten muhite değişen bir şey. Eğer bana güçlü kadın kimdir, güçlü kadın nasıldır diye sorarlarsa ben bu kitabı okuyun derim. Çünkü bunun içindeki kadınlar, bu yazıları yazan kadınlar ya da bu hikayeleri, bu yaşanmışlıkları daha doğrusu anlatan kadınların her biri güçlü kadın. Çok özel bölümler var Kudüs'le alakalı. Neden güçlü kadın diyorum? Kudüs için biz ne yapabiliriz ki? Mescid-i Aksa için biz ne yapabiliriz ki? Diyenlere cevap olsun diye yazılmış yazılardan oluşuyor ve hepsini kadınlar yazmış. O yüzden okumanızı tavsiye ederim. Güzel bir kitap. Çok da hızlı akıcı yani. Belki kalınlık olarak diğerlerinden bir tık fazla kalın gibi görünüyor olabilir ama yok, aslında o kadar da değil ama dediğim gibi çok hızlı akan bir kitap. Diğer kitap Mustafa Kutlu, Yokuşa Akan Sular. Bu bir hikaye kitabı. Güzel bir hikaye kitabı. Sonu hüzünlü bir hikaye kitabı bence. Ama ülkemizin durumunu o kadar vakti zamanında, yani bu ülkede yaşanan şeyleri o kadar güzel, kısacık bir şekilde dile getirmiş ki Mustafa Kutlu. Yani tam böyle taşı gediğini oturtmuş gerçekten de. Kısaca bahsetmem gerekirse eğer, hani içerisindeki olay örgüsünden bahsetmeden, ana karakterimiz köyden şehre gelen bir çocuk diyeyim. Ve o zamanlar böyle teknoloji yok. Şehirdeki her yeni şey, mesela yüksek bir bina çocuğa ilginç geliyor. Sürekli katlarını sayıyor falan. Ya öyle bir teknoloji döneminde olduğunu düşün. Ve bu çocuğun yıllar sonrasında dönüştüğü hal mi desem acaba? Evet, yanlış olmaz. Dönüştüğü hal ile kapatıyor zaten kitabı. Okumanızı tavsiye ederim. Yazarın kalemi biraz değişik. Şöyle değişik. Şimdi dedim ya köyden geliyor diye. Diyalogları yazarken o ağızla yazıyor. Geldiği muhitin ağzıyla yazıyor. O yüzden belki hani bilmiyorum çok fazla aşina olunmadığı için belki okurken biraz zorlayabilir. Ama güzel yani, anlaşılmayacak değil. Kitabı da böyle söylemiş olayım. Kaç kitaptan bahsetmiş olduk bu vesileyle? 3, 6, 7 kitaptan bahsetmiş olduk. Kitaplar bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ederim.